Aa abi neredeyiz biz böyle ya?
Hiç bilmiyorum kardeşim, en son bizi çok kötü dövdüler ve şu anda buradayız.
Ben en son yatağımda uyuyordum ya.
Şöyle o zaman kaçmamız lazım bizim hemen erkenden.
Evet abi gidelim hadi.
Şöyle kaç bakalım, hadi kaçalım bakalım. Aa, şurayı kırmamız lazım. Kırdık şurayı, gel hadi gel.
Hadi geliyorum abi ben de arkandan.
Gel ben, hadi seni bekliyorum kardeşim. Şöyle kaçalım.
Sen ilerle, geliyorum.
Kaçalım bakalım, kaç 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 kaç. Şöyle kaçmamız lazım kardeşim. Hadi seni bekliyorum.
Evet abi.
Buradan sonra ne yapacağım bilmiyorum. Hızlı gelmen lazım. Aa bak burada bir düğme var.
Abi şu butona basacağız.
Evet şurada bir düğme var. Bas bakalım. Aa açıldı.
Evet.
Şöyle koşmamız lazım. Koş koş koş. Hadi Sevde hadi.
Koşuyorum abi.
Şöyle şuradan demir alıp şu açmamız lazım. Kırdım ben. Ben kırdım.
Tamam. Ben de geliyorum.
Koş. Ama burada polis var. Çok dikkat etmen lazım.
Ne? Eyvah, ben polislerden çok korkarım.
Evet ama kaçmamız lazım.
Ben burada birazcık seni geciktirebilirim abi.
Neden? Sen çok mu korkuyorsun?
Evet abi, ne yapacağımı bilemiyorum.
Evet ben şu anda kaçtım. Sıra sende. Seni bekliyorum şu anda.
Tamam abi.
Neredesin şu an?
Abi ben şu anda polisten kaçmaya çalışıyordum ki polis beni yakaladı.
Tamam ben. Hayır kardeşim, seni bekliyorum şu anda. Hızlı gelmen lazım. Çok hızlı olmamız lazım buradan kaçmak için.
Evet abi, çok hızlı olmamız lazım. Ben tüm hızlı güçlerimi kullanıyorum.
Evet hadi neredesin? Kaçabildin mi? Evet kaçmışsın polisten. Evet şu anda seni görebiliyorum.
Şu an merdivendeyim. İnşallah buralardan düşmem abi.
İnşallah düşmezsin kardeşim.
Hadi bakalım.
Şöyle gel bakalım. Aa, düşecek misin yoksa?
İnşallah düşmem.
O zaman ben atladım, seni bekliyorum. Tüh Sevdenur düştün mü?
Ya evet abi ya.
Ha, biraz daha hızlı oynaman lazım. Seni bekliyorum kürek elimde.
Tamam.
Şu anda seni beklemedeyim.
Tamam abi.
Şu anda kaçıyor musun polisten? Durumun ne?
Yani geliyorum abi şu anda.
Tamam hadi seni bekliyorum. Biraz hızlı olman lazım.
Şu an ne kadar
Polis ya polis bizi yakalarsa?
bilmiyorum abi. Yakalarsa da yapacak bir şey yok.
Evet arkadaşlar, kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın.
Hadi gidelim abi.
Aa gelmişsin, küreği alıp gelmen lazım.
Hemen alıyorum abi ben.
Hızlıca seni bekliyorum hadi. Kas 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 kaçmamız lazım. Polis bizi yakalamaması lazım. Kas kas kas.
Evet abi.
Hadi seni bekliyorum şu anda hadi.
Ya abi düştüğümüz hallere bak. Elimizde kürek, toprak kazıyoruz.
Evet. Evet ya, geldin mi?
Geliyorum abi, arkandayım ben zaten.
Tamam o zaman şöyle kaçalım. Bayağı da zormuş. Nasıl yapacağız?
Evet.
Hadi bak seni bekliyorum kardeşim.
Ben de geliyorum abi işte.
Seni bırakmayacağım.
Bırakma zaten.
Hadi hızlı ol.
Tamam abi.
Hadi bakalım. Şuraya gel bakalım kardeşim, bekleyelim burada. Aa bir tane taş geldi.
Ay.
Senin üstünden geçti ama sen nasıl ölmedin?
Çünkü ben kenardan geçtim.
Ha.
Ben kenardan geçince sen de gözü Merak etme.
Evet, şöyle kaçmamız lazım. Hızlı gel. Şöyle merdivenden atla. Kaç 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 kaç. Geliyor musun?
Geliyorum abi.
Aa, burada da bir bekçi var.
Ne?
Buradan nasıl kaçacağız?
Olamaz ya.
Oo, ne yapacağız?
Ben çok korkarım.
Hayır, korkma korkma, buradan kaçmamız lazım.
Beni tekrar yakalayacak gibi duruyor.
Hayır, şöyle kaç kaç kaç. Hayır hayır hayır.
Eyvah, yaka- yakaladı beni ya.
Hayır, şöyle kaç, hadi seni bekliyorum hadi.
Tamam abi.
Evet hadi hadi seni bekliyorum.
Bekle, geliyorum ben.
Geldin mi? Evet canım kardeşim, geldin.
Geldim.
Hadi biraz hızlı ol.
Hadi abi, ben sen ilerle. Ben senin arkandan nasıl olsa geliyorum.
Tamam. Ben o zaman şöyle şuradayım.
Hadi abi.
Hadi kaçalım şöyle. Aa, öldüm ya.
Neyse, en azından checkpointleri alıyoruz.
Tamam o zaman kaçalım. Ben asansörle gidiyorum.
Hadi abi.
Aa, <laughs> Sevdenur sen aşağıda kaldın.
Abi. Abi beni almadın, unuttun beni.
Tamam, sen diğer asansörle gel. Seni bekliyorum burada kardeşim.
Tamam.
Şöyle bekleyeyim seni hadi. Şöyle enerji içeceğimizi içip hızlanmamız lazım. Oo, bayağı hızlıymış.
Abi biliyor musun?
Çok hızlı.
Bu Barry'nin hapishanesiymiş burası. Çok ünlü.
Evet.
İnternette görmüştüm. Buradaki mahkumlar da sürekli böyle kaçıyorlardı.
Evet, başka mahkumlar da var zaten şu anda. İçtin mi? O zaman kaçalım.
Evet abi, şimdi.
Şöyle kaç hadi bakalım, sen nerede kaldın?
Arkandayım abi.
Senden öndeyim şu anda.
Evet abi.
Şöyle kaç bakalım.
Hadi hadi hadi. Ben de geliyorum zaten.
Kaç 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 kaç.
Ya olamaz, düştüm.
Aa! Ben düştüm. Sen de mi düştün?
Evet.
Evet. Şöyle kaçalım. Ne yapacağız şimdi?
Abi yapacak bir şeyimiz yok.
Şöyle kaç bakalım.
Ya kaçacağız, çabalayacağız.
Oo, yine düştüm. Olamaz. Yine düştüm. Ben bir daha geliyorum.
Ah be. Tamam gel abi.
Şöyle, aa yine düşecektim az kalsın. Şöyle. Evet hadi az kaldı. Lütfen düşme ne olursun.
Düşmeden. Abi birazcık sakin gel.
Yine düştüm.
Daha sakin olursan çabuk gelirsin.
Şöyle daha kar. Aa, yine düştüm. Geçemiyorum kardeşim, galiba ben yakalanacağım burada.
Abi benim de içimde yakalanacağım gibi bir his var.
Bu sefer düşmemem lazım kardeşim. Şöyle kaçalım.
Evet abi.
Sen beni bekliyor musun orada?
Evet.
Tamam o zaman geliyorum yanına şu anda. Şöyle geldim kardeşim.
Hoş geldin.
Ve kaçalım.
Hadi gidelim.
Kaç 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 kaç.
Tırmanalım şöyle. Kollarımız da biraz kaslanıyor sonuçta.
Evet. Şurada bir merdiven olması lazım. Şu merdiveni almamız lazım.
Nerede?
Şurada bak, ben aldım merdiveni.
Aa,
Sen de gidip al.
Şöyle kaçalım.
Aa, burada merdiven yok ki abi.
Ama nasıl yok sen? Bende var.
Nasıl ya?
O zaman sende gözükmüyor.
Ya.
Evet ben şöyle bırakıp kaç gideceğim bakalım.
Ya abi maalesef ben yakalanıyorum.
Ha öyle mi? Ben yine seni bekleyeyim bakayım, belki sendeki merdiven gelir. Baga mı girdi?
Bilmiyorum abi. Butona falan da basıyorum. Yine de gelmiyor.
Baga girmiş o zaman.
Ya.
Şimdi nasıl yapacağız? Seni bekliyorum hala. Seni hala bekleyeceğim kardeşim. Olmazsa ben tek gitmek zorunda kalacağım.
Ya tamam abi.
Tamam o zaman. Şöyle seni bekliyorum. Bulamadın mı daha?
Yok abi ya, burada hiç merdiven yok ki.
Ha, o zaman sen de bug'a girmiş. O zaman gidiyorum kardeşim.
Tamam abi, görüşürüz.
Ben kaçmalıyım. Şöyle yavaştan. Yine bir seni biraz daha bekleyeyim olmazsa. Bakalım gelecek misin sen?
Yok abi ya. Gelemiyorum.
Dene dene belki gelirsin. O zaman ben gidiyorum. Ben kaçmalıyım. Şöyle hızlıca. Kardeşim seni bıraktığım için çok özür dilerim.
Tamam abi, sorun değil.
Şöyle kaç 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 kaç.
Yine de olursa ben senin arkandan geleceğim. Sen bitirsen de geleceğim.
Tamam. Tamam.
Bitişte görüşürüz.
Görüşürüz. Şöyle gidip şuradan şu kırmızı muslukları kapatmamız lazım. Şöyle kapat kapat kapat. Şöyle kaç bakalım nerede diğerleri. Ha, bir tane şurada var. Şöyle gidip şundan kapatalım. Kapattık. Şöyle atla bakayım şuradan. Atladım. Şunu da kapatayım. Evet, bunu da kapattım.
Hadi ilerle abi, ben seni buradan izliyorum.
İlerliyorum kardeşim. Şöyle şuralardan atlamam lazım.
Evet abi. Hadi ilerle.
Şöyle şöyle kaçayım bakayım ne olacak.
Kaç. Polis seni zaten yakalayamaz.
Evet. Hop bir, hop iki, hop üç, hop dört, beş. Hop düştüm ya. Ne yapacağız?
Tekrar oyna abi.
Evet.
Evet abi, böyle ilerle, devam et çabuk.
İlerliyorum kardeşim.
Ama dikkatli ol ya.
Aa, yine öldüm. Evet.
Hadi abi. Bir an önce çıkışa ulaş.
Evet geliyorum kardeşim.
Hadi abi hadi.
Evet şuraya hop. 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 Hoppa. Atladım.
Hadi abi tırman bakalım.
Evet tırmanıyorum. Şöyle şuradan atla bakalım.
Ama biraz daha hızlı ol.
Atladım. Hoppa bir tane daha atladım.
Şöyle gidelim bakalım.
Aa, abi biliyor musun ben şu anda bir tane merdiven buldum.
Evet.
Başka bir oyuncunun merdivenini kullandım onunla anlaşarak. Ben şu an arkanda geliyorum.
Ha. O zaman hadi biraz hızlı ol. Seni bekleyeceğim.
Yok bekleme abi, zaten çıkışta görüşürüz ne de olsa.
Tamam o zaman. Sen gelirsin. Bunu alıp öldürmem lazım şunu.
Evet abi.
Tak tak. Aa, öl. Öl lan, öl lan. Öl. Öl, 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 öl.
Sana domates fırlatıyor tavayla.
Evet.
Hadi abi. Çıkışa ulaş.
Gidiyorum kardeşim. Senin yerine de oynuyorum şu anda.
Abi ben de zaten arkanda geliyorum.
Evet. Şey, aa, ne oluyor lan?
Fırladın abi. Göklerde kartal gibisin.
Hı.
Kanatlarımdan vuruldun.
Şöyle kaçmamız lazım kardeşim.
Hadi koşalım.
Kaç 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 kaç. Exit diyor. Şöyle gidelim bakalım.
Zıpla. Woohoo.
Oo, hayır, buna çarpmamam lazımdı.
Ya. Lazerler seni yaktı.
Evet, şöyle daha hızlı gitmemiz lazım.
Burası çok eğlenceli gözüküyor.
Evet.
Ama biraz da zor.
Bence en güzel yer.
Bence de. En güzel yerlerden bir tanesi.
Evet. Şöyle kaçalım bakalım.
Hadi kaç abi. Ben sonuçta ben senin arkandan geliyorum.
Kaçıyorum kardeşim. Çok az kaldı.
Senin bitirmene az kaldı ama benim bitirmeme daha çok var.
Evet. Şöyle şu tahtaları şuraya koymamız lazım.
Tahtayı düşürdün ya. Tahtalı köy oldu.
<laughs> Evet. Şöyle bırak bakalım şunu.
Evet, ilerle bakalım. Al şimdi tahtayı.
Hızlıca gitmemiz lazım.
Hadi ilerle. Exit.
Aa evet, şununla şunun ellerine vurmamız lazım.
Hadi bakalım öldür şu Barry'yi. Robot Barry.
Evet. Bari içine girmiş bunun bak.
Evet.
Üst camdan gözüküyor zaten. Şöyle vur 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 vur.
Böyle daha korumalı hissediyor kendisini.
Evet. Şu anda onu patlattım ve başardım. Şu anda kaçmam lazım.
Ne oldu Robot Barry? Kazanamadın.
Şöyle kaç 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 hemen hemen hemen. Ambulans, polis arabasıyla hemen kaçalım.
Karakolun arabası.
Şöyle kaç kaç kaç.
Hadi kaç abi.
Kaçıyorum kardeşim.
Ben de arkadan sonuçta ilerliyorum.
Geldim. Şuradan herhalde şu merdivenden çıkmamız lazım.
Evet.
Çık bakalım, çık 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 çık. Aa bak burada sarı bir yer var. Atlamam lazım şuradan. Evet. Şuradan acaba hangisini alsam? Merdiven alayım ya. Merdiven güzel. Şöyle gidelim.
Hı hı.
Şu kapıyı açayım şuradan öncelikle.
Garajın kapısını açmak için.
Açtım.
Şöyle şuraya kaçalım bakalım. Şöyle atla bakayım.
Şöyle bırak.
At. Hoppala.
Hoppa.
Şöyle atla bakayım. Atla at, atla. Ay.
Ya bugün sana bir şeyler olmuş.
Şöyle hop atladım.
Yani
Bir tane daha atladım. Çok güzel gidiyorum.
normalde daha hızlı yapıyordun ama şimdi daha yavaş yapıyorsun.
He, şöyle atlamamız lazım ve başardım kardeşim.
Evet abi.
Arkadaşlar kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın.
Bye bye.